Burası dünyanın en soğuk yeri. Öyle bir yer ki nefesini dışarı verdiğinde havada donuyor. Rusya'nın Yakutistan şehri kışın -50 dereceleri görüyor. Ama daha da soğuk bir yer var. Oymyakon. 1933 yılında burası tam -71.2 derece ile tarihe geçti. İnsanlar burada yaşıyor mu? Evet. Gözlük takarsan cama yapışıyor. Araba çalışsın diye motor 24 saat açık kalıyor. Kalemle yazı yazamazsın çünkü mürekkep donuyor. Telefonlar birkaç dakikada kapanıyor. Ama asıl ilginç olan ne biliyor musun? Buradaki insanlar bu soğuğa rağmen gölde yüzebiliyor. Çünkü onların bağışıklık sistemi ve vücutları bu cehennem soğuğuna alışmış. Peki sen, -70 derecede kaç dakika dayanabilirdin? Yorumlara yaz bakalım. Daha fazlası için abone ol. Takip et.